Herkese merhaba. Bugün Başoğlu Karavan üretmiş olduğu Caretta bin beş yüz Offroad modeli karavanımı sizlere tanıtacağım, sizlere anlatacağım. Takip edenler bilir, yaklaşık iki sene Caretta bin beş yüz modeli ile bir beraberliğimiz oldu. Yani offroad versiyonu olmayan Caretta diyeyim bilmeyenler için. Birçok yere gittik, birçok kampa gittik. Aslında çok offroad'a uygun bir karavan olarak lanse edilmemiş olmasına rağmen bozuk yollar, derin su geçişleri olabildiğince, çamurlu yollar, rampalar, inişler, çıkışlar. Yani açıkçası biraz zor yollarda kullandık Caretta bin beş yüzü ve bizi yarı yolda bırakmadı aslında. Çok da güzel günlerimiz oldu <laughs> kendisiyle. Çok da memnun kaldım. Ama sonrasında hem daha güncel bir model almak hem de artık biraz daha offroad'a uygun, yani arkamızda dağ taş gezerken kafamız biraz daha rahat olsun diyeceğimiz bir model arayışına girdik. Burada da aslında şu anda Türkiye'de yerli karavan olarak Crawler var. Bir de Caretta bin beş yüz Offroad var. Crawler ağır ve biraz bana göre büyük olduğu için içinde oturuluyor olması güzel olsa da büyük olmasından dolayı Crawler düşünmedim. Caretta da bildiğimiz bir modeldi zaten. Caretta bin beş yüz Offroad'dan yana kullandım tercihimi. E, aralarındaki en büyük fark tabii en dikkat çeken özelliklerden biri yüksek olması ve roll cage'lerin olması. Tabii şasisi de daha güçlü. Onun haricinde mutfağı kısmında kapaklarda güncellemeler var. E tabii daha yeni bir karavan. E, su sızdırmazlık garantisi var. Sıfır almış olduğum için. Diğeri iki bin on dört modeldi. E, dolayısıyla Caretta bin beş yüz Offroad görmüş olduğunuz karavanla yolumuza devam etme kararı aldık. Bu karavanla ilgili e, şimdi detaylı tanıtım yapacağım zaten. Fakat hani öncesinde şunu söylemek istiyorum. Bana sürekli sorular geliyor bununla ilgili. Arkadaşlar bu çadırın daha konforlu bir hali bence. E neden derseniz kampa bununla gittiğiniz zaman bu karavan biraz daha mobil olmayı sevenler ve konforuna çok önem vermeyen gezginler için diyebiliriz. Niye konforuna önem vermeyen diyorum? Çünkü bunun içinde oturamıyorsunuz. Yatma pozisyonu var. Tamam, oturma pozisyonu da var ama sonuçta ayakta duramıyorsunuz. Yani girer girmez oturup yatmak gibi bir durum söz konusu. Ee, yağmurda, çamurda, kamp ortamı bir anda hani istenmeyen hava şartları olursa İçine girelim de hani kamp orada devam edelim çok diyemiyorsunuz. Öyle bir model değil ama bunun yanında artısı ne? Sürekli arkanızda, sizi hiç yormuyor. Zaten çok hafif. Offroad modeli olmasına rağmen e, yine de ağırlığı altı yüz elli kilolarda. Bu bence hafif bir karavan. Dolayısıyla hani sürekli gezeyim, arkamda beni engelleyen bir karavan olmasın derseniz bu karavan gerçekten size göre. Ama çadırın daha konforlusu gibi düşünmek lazım. E, şimdi bir detaylı tanıtım yapacağım. Sonrasında tekrar bazı bana gelen soruları sizlerle paylaşıp cevaplarını vermek istiyorum.
Evet, karavanımızın mutfağından şöyle başlayalım o zaman anlatmaya. Ee, burada hem duş hem e, musluk olarak kullanılabilen bir e, fiskiyemiz var. Yazın çok rahat oluyor özellikle deniz kamplarında. Dışarıda rahatça duşumuzu alabiliyoruz onun sayesinde. Ee, burada ocağımız var. Ee, bu ocağımız eski modelde e, camsız modeldi. E, yani opsiyon bir model zaten. Eski modelde camsız modeldi. Ben yeni modelde bunu camlı olarak tercih ettim. Çünkü kapattığımız zaman üstünü tezgah olarak kullanıp bu alanı daha rahat kullanabiliyoruz. on iki voltluk kompresörlü bir buzdolabımız var. Eskisinde amonyaklıydı. Gene opsiyondu tabii kompresör ama ben amonyak olarak devam ettim kullanmaya. Bunda kompresörlü dolabımız var. Burada yeni modellerde az evvel de bahsettiğim sürgülü mutfak tipi dediğimiz tip. Sürgüyü açıyoruz. İçeride gözler var. Buraya da bakalım. Gene mutfak malzemelerini rahatça koyabiliyoruz. Şuradan bahsetmedim. Bu e, musluğu yani hidroforu kontrol eden ünite. Oradan suyun doluluk oranını, e, açma kapama işlemlerini yapabiliyoruz. Eskisinde yani eski bin beş yüz modelinde buradaydı. E, fakat işte bu güncellemelerle artık oraya aldılar bir panel eşliğinde. Bir de buraya bakalım, lavabo altı kısım. Burada da hem ocağımızın tüpü hem de yine kullanabileceğimiz bir alan mevcut. Sonra burada gene mutfak kısmının lambalarını kontrol edebildiğimiz bir tuş takımı koymuşlar. Eskisinde yoktu bu. Eskisinde direkt lambanın yanındaydı. Ee, burada gene iki yüz yirmi volttan beslenebileceğimiz bir priz var. Bu benim denge terazim. Denge su terazim. Sonra ben şöyle Ikea'dan bir kesme tahtası aldım. Bunu dolabın üzerine koyup buradaki alanı rahatlatabiliyorum.
Burası böyle. Burada anlatmadığım başka. Ha, bir de aynamız var. Bu aynayı da göstermiş olayım. O zaman burayı kapatıp içeriye geçebiliriz bence. Şimdi toparlarken aklıma geldi. Bu arkada e, bir ek masa opsiyonu var Carettaların. Çok da işe yarıyor. Ben onu sizlere göstermek istiyorum. Şöyle takıyorum. Bir elimde kamera varken. Heh. Evet. Bunun ayağını açtığımız zaman, şu anda ayağını açmadım. Altta da böyle bir sepeti var. Gayet buradaki alanı rahatlatmış oluyorsunuz aslında. Güzel bir kullanım imkanı veriyor size. Bunu da ek olarak belirteyim.